Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber size tabletimdekileri göstereceğim. Arkadaşlar ben beni tanıyorsunuz herhalde. Sihirli Family ailesinden ben Sena. Arkadaşlar şu kedi fotoğrafı benim kedim. Benim üç tane kedim vardı. Birisi en sonuncu kedim de bu. Şimdi şöyle Netflix var, galeri var, YouTube Kids var, Pastel Party var, Play Store var, Subway Surf var, Brawl Stars var. Şu oyunun ismini pek bilmiyorum ve oynamıyorum. Arkadaşlar Prime Video var, ondan sonra böyle şey süsleme var. Böyle bunları biliyorsunuzdur herhalde. Şöyle azıcık inceleyin, ben geçeceğim. Arkadaşlar şimdi buraya boş ekranmış, tamam. Üste çıkalım. Arkadaşlar bakın burada oyunlarım var. Sadece burada bir tane oyun var. Ve burada azıcık ayarlar var. Google Asistan, T R T Çocuk Kitap Okuma Şeyi, Avatar World'den bir oyun daha, O X O X, Subway Surf, YouTube Kids, Piano Star. Arkadaşlar bakın Toca Boca, Toca Boca bilenleriniz varsa şey oynayabilir. Avatar World, Avatar Market, e, Pastel Party, Pastel Party. Hmm. Evet arkadaşlar böyle tabletim yani. Hangi oyunlardan oynasak diye düşünüyorum. Mesela e, şimdi e, oyunlardan bir tane. Bir tane karakter yapabiliriz şuradan. Pastel Parti'ye giriyoruz arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Deniyor arkadaşlar. Pastel Party'nin karakterlerini göstereyim. Arkadaşlar bakın hepsini şey yaptım. Arkadaşlar karakterimiz var. Arkadaşlar şimdi bunu arkadaşım bana yaptı ve götürmüştüm bunu. Yani haberi yoktu. Şunu da sana Bunları ben yaptım. Bu da benim küçük kardeşim ve Oyunlar Arkadaşlar, bakın benim sesler. Sizler için arkadaşlar kendime karakter yapacağım. Şöyle. Arkadaşlar gerçekten bu oyunu çok seviyorum. Bana arkadaşım Ayşe söylemişti ama sonradan bilmiyorum. Küstü mü ne oldu bilmiyorum. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar sizin için bir karakter yapacağım. Bu sizin için gerçekten. Arkadaşlar bu saç güzel mi? Yoksa şunu mu yapayım? Şunu yapayım değil mi arkadaşlar? Bu daha güzel. Saçımızın rengi hangi renk olsun? Ay arkadaşlar, ay saç rengi seçecektim ben ya. Göz rengi seçtim. Saçımızın rengi kahverengi olsun mu? Arkadaşlar şu pembe çok güzel. Şunu yapalım, çok güzel. Evet arkadaşlar, arka saçımın da şu mu olsun? Ay arkadaşlar çok sevimli oldu karakterimiz. Bence bu olsun arkadaşlar arka saçı. Saç ucu olsun mu arkadaşlar? Bakın örgüler, yanda örgüler var, görüyor musunuz? Yoksa şu mu olsun? Küçük bir örgü var. Yanda örgüler olsun bence, değil mi arkadaşlar? Kenardan örülür saçım. Kıyafet seçelim.
Arkadaşlar bakın şöyle şeyler var. Bakın arkadaşlar. Buradan seçmeyeceğim. Öğrenci şeyleri var. Öğrenci şeyi de seçmedim. Şöyle bir şey var ama. Bakın arkadaşlar bugün var. Ne öğretmen var. Olmasın ama. Ne oldu?
Oyunda rakip tanımayan, her zaman M V P tahtına oturan sen.
Ya.
Konu internet olunca A F K mı kalacaktın yani?
Ya.
Kalmazsın.
Reklam geldi ya. Reklamlarda hiç sevmiyorum. Arkadaşlar. Sizce bu olsun mu arkadaşlar? Bakın. Şöyle bir şey. Arkadaşlar bakın çok tatlı oldu şu. Dursun bence. Durabilir bu arkadaşlar. Çok güzel yakıştı bence arkadaşlar. Küpe kalpli bir küpe yaptım ama gözükmüyor arkadaşlar. Yanına takalım mı arkadaşlar? Bakın arkadaşlar ben bunu sizin için yapıyorum. Beğenmeyenler varsa aranızda sizin için daha güzel ve detaylı anlatın bana karakter. Nasıl karakter yap? Ya, nasıl bir karakter istediğinizi anlatın. Detaylıca. Ne yapayım? Evet. Arkadaşlar size diğer oyunlarımı da göstermek istiyorum. Şundan da oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Ne oluyor? Ay yapıştım ya arkadaşlar. Bu bir müzik oyunu. Lütfen kulaklıklarınızı takınız. Sesini de kısalım da. Oynayacağım arkadaşlar. Baby Shark düt düt diyor. Hadi bakalım. Tövbe dondu arkadaşlar. Ya yine mi bu reklamlar ya? Hiç sevmiyorum.
Ya arkadaşlar ya ama donuyor bu, neyse. Ben bu çıkayım buradan, reklam gelecek zaten birazdan ya. Evet. Arkadaşlar bir tane küçük film mi izlesek acaba? İzleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar film izledikten sonra bitireceğim. Öykü ve Masal'ı çok seviyorum arkadaşlar. Öykü ve Masal'ı siz de izleyin. Çok güzel bir film yani. Güzel bir film yapmışlar. Şöyle en baştan başlatıyorum. Baş. Oyuncak oynuyorum.
Hello, everyone.
Bunu mu hazırladınız giriş olarak? Evet. Tebrik ederiz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Ne yapacağız derseniz burada görmüş olduğunuz gibi rengarenk toplar var ve burada dizilmiş olan bir düzenek var. Biz bu topları ne yapıyoruz? Yuvarlakların içine atmaya çalışıyoruz.
Evet.
Tabii bu yuvarlakların içinde her birinde ödüller mevcut. Bu ödüllerden biri kime çıkacak acaba?
Hep, hepsi ödül değil ama tabii.
Tabii boş tabii.
Hop mesela.
Mesela oradan bir kağıt çıkıyor mu acaba, ona bakacağız. Mesela var mıymış? Boş. Evet.
Ama bazı böyle şeyler var.
Başlayalım mı?
Evet.
Haydi bakalım o zaman.
Ben de oynayacağım için sen bunları karıştırırsın, nerede ne var.
Let's start.
Yine boy sırasına girdik.
Çok seviyorum arkadaşlar bu filmi.
Evet, başlayalım mı? İlayda, ilk atışı yapmak için hazır mısın?
Filmi izlemek isteyenler için ismini söylüyorum.
Hazırım. Haydi bakalım o zaman seç topunu ve at.
Öykü ve Masal.
Haydi bakalım.
Oyuncak oynuyorum. Kanalın ismi Oyuncak Oynuyorum.
Olmadı.
Süper.
Oh, olmadı.
Aa, ben çok sektiriyorum.
Hiç olmadı.
Babamınki gibi sektirmem gerekiyor.
Şimdi ben atıyorum.
<laughs>
Ama heyecanlandırdım. Evet. Çok atıyor, çok hızlı atıyorsunuz.
Oo.
Çok hızlı atarsanız olmaz.
Arkadaşlar şu köşede beni görüyor musunuz?
Dur şey koyayım.
Arkadaşlar benim de kanalım var. Bilmeyenler için ismini söyleyeyim.
Ne var?
Yaren Sena Yücel.
Boştur o, boş.
Hayır, dolu. Allah'ım inşallah güzel bir
Arkadaşlar devamını siz izlersiniz. Çünkü şey oluyor da. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Güle güle arkadaşlar.